Eskisini getir, yenilenmiş telefonunu götür. Türkiye'nin en büyük yenilenmiş elektronik ürün marketi EasyCep ile yüzde on beş takas ek desteğinden yararlanarak telefonunu kolayca yenile. Üstelik on iki taksit ve on iki ay garanti seçenekleri seninle. Hemen eski telefonunu getir ve yenilenmiş telefonunu avantajlarla götür.
Easy Cep, Easy Cep, yenilenmenin yeni kolayı.
Merhaba, ben Türkiye'nin ilk yapay zeka bahis yazarı Bahista. yüzde yetmiş dörde varan başarı oranımla milyonerdeyim.
Bilyoner.
Oyun bölümüne başlıyoruz. Geçen haftaki tahminleri e, anons ederek başlayacağım. Yeni haftanın tahminlerini yapacağız sonrasında. Geçen hafta en gollü maçta Manchester City, Manchester United demiş Uğur Karakullukçu. dört gol bilmiş. Mustafa Sheffield United Arsenal demiş. altı gol bilmiş. altı sıfır bitti. Ben Nottingham Forest Liverpool maçı dedim. Liverpool zar zor bir sıfır kazandı. Mustafa Demirtaş altı gol ve üstü bildiği için ekstra bir puan daha alıyor. Mustafa, Uğur, Onur yazdım buraya. Mustafa buradan iki puanı alıyor. Ben bir puan, e, bir buçuk altı bildiğim için eksi bir aldım.
Tebrik ediyoruz.
Uğur Karakullukçu da yoluna devam etti.
Bu, bu konuda bilmek fiilini kullanma.
Evet aynen.
Alt bildim.
Gerçekten.
Bildim.
Adam yanlışına, yanlışına bu kadar aşık adam görmemiştim gerçekten.
Ne bildin? Ya bir de ben buradan bir puan alacaktım efendim normal bir haftada.
<laughs>
beş haftanın dördünde dört golle alırsın puanı ya.
Alırsın.
Durup dururken sıfır aldım, adam da iki aldı ya.
Arsenal boşuna Arsenal. Bu, boşuna gö- gönül bağı bağlamadık Arsenal'e.
Yediğimiz dayağa bak ya.
Ha. En az gollü maç. Uğur Empoli Cagliari demiş. bir sıfır Cagliari yendi. Mustafa Mallorca Girona demiş. O da bir sıfır yendi Mallorca. Ben Napoli Juventus dedim. iki bir bitti. İkiniz ortak bir şekilde artı bir
Üst bilmişsin.
Allah Allah.
puanınızı aldınız.
<laughs> Üst bilmişsin abi.
Bunu dedim ki banko kategorim bu.
Ya.
Onda bile ortak oldu geldi. bir sıfır bilmişiz kardeşim ya.
Oluruz. Her yerin boyu olmuş.
Ama biliyorsun ikimizin ligi var ve çıt çıt çıt
Uğur artı bir.
Aynen.
Çıt çıt.
buluyoruz burada.
Yine oradayız. <laughs>
En çok kart çıkacak maç.
Ben...
Uğur Beşiktaş Galatasaray dedi. Ee, Mustafa Manchester City Manchester United dedi. Ben Lyon Lens dedim. Uğur ve ben bir kırmızı kart, iki sarı kart mı?
Aynen. Beşer puanla kazandık.
Kazandık. Mustafa'ya burada sıfır verdik.
beş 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 şeyle geçememişiz ya.
Burada artı bir. Artı bir. Sürpriz tahmin. Uğur Luton Town Aston Villa maçına berabere dedi. Aston Villa üç iki kazandı. Mustafa, ben de Luton kazanır demiştim.
Dakika doksanda olan bir golle burada.
Benimki de tutmamış oldu haliyle. Mustafa Tottenham Crystal Palace maçına berabere demişti. Tottenham üç bir yendi. Sürprizden puan veremiyoruz.
Evet, Onur Tuğrul dönemi <laughs> sıfır sıfır doğru tahmine kapandı. Bir aydır üç buçuk bu oran için yapıyoruz ve bir kere bile bilemedik.
Evet ve o yüzden üçe düşürdük bu arada.
Evet.
Geçen hafta duyurduğumuz gibi.
Banko tahmin. Uğur Monaco Paris Saint Germain. Paris Saint Germain kazanır dedi. Maç sıfır sıfır bitti. Uğur kardeşim eksi birini aldı. Mustafa Luton Town Aston Villa. Aston Villa kazanır dedi. Mustafa artı birini aldı.
Alayım.
Ee, ben de Pendik Konyaspor maçında Pendik Spor yener demiştim. Konyaspor yendi. Ben de buradan eksi birimi aldım. Ben toplamda eksi birle kapattım.
Bravo.
Uğur birle kapattı.
Mustafa da dört ile kapattı.
Ya bu o kadar garip bir şey ki bu arada. Tebrik ediyorum kardeşim. Çok iyi
Eyvallah.
Kazanan
tahminler.
Teşekkür ederim.
Ama o kadar basit iki şeyle bu arada üç puan fark gözükmekle birlikte ben zaten bu
Mustafa Demirtaş oldu. Suni fark mı?
üç puan farklı hala amayla.
suni puan fark suni.
Amayla cümleye başlıyor. üç puan. Utanması da yok ya.
<laughs>
Daha söylemedim ben daha sözüme burada müdahale geliyor.
üç puan fark atmışız. Amayla, amayla. Buyurun, buyurun.
Ben sana senin başarının elini sıktım.
Buyurun.
Elini sıkman karşında hakaretlere, aşağılamalara ve irin akan cümlelere maruz kalıyorum.
Ama amalı, amalı el sıkış. Amalı el sıkış.
Ben burada sakince bir şey söyleyeceğim.
Amalı.
Abicim Paris kazansa zaten adamın gereksiz bir elli beşte banko kazanmış. Ben bir alacağım eksi bir yerine. Adam sıfır alacak zaten kafa kafaya.
Yo, Aston Villa'nın son golü olmasa
Aynen orada da sürprizden iki puan alacağım. Adam eksi bir alacak bankodan bir yerine.
eşitleniyor.
Eşitlenmiyor. Ben öne geçiyorum.
Hadi buyur.
O zaman yeni tahminler mi?
Yeni tahminlere geçiyoruz. Mustafa Demirtaş kazandı. Geçen hafta önce Berk Göl'e dersini verdi.
<laughs> İşte böyle eksi alır.
Şimdi bize verdi.
Nasıl patlanır şimdi de bize verdi.
<laughs> Evet.
Ders vere vere ilerliyor. Tebrik ediyoruz ki <laughs> kendisini, bakalım yeni hafta ne olacak.
<laughs>
En gollü maç.
Aston Villa Tottenham.
Aston Villa Tottenham.
Arsenal Brentford.
Arsenal saflarına gelmişsin kardeşim, hoş geldin.
Geldik hocam. Baktım ki Mustafa Demirtaş oynayamıyor.
<laughs> Evet.
Çok mantıklı.
Ve haftaya da bir anlamı yok. City ile oynuyor.
Evet. En az gollü maç. Lille Rennes.
Ha, Lecce Verona.
Alaves Vallecano.
Herkes kendi mekanında.
Aynen.
Aynen.
En çok kart çıkacak maç. Trabzon Karagümrük.
Ben Liverpool City diyorum.
Ee, Manchester United Everton.
Niye zorlandın ya?
Okuy- okuyamadım.
Oynayamıyor, patladı. Patladı.
Patladı. Eksi bir.
Bir saniye.
Patladı, eksi bir. Eksi bir.
<laughs>
Eksi bir. Eksi bir. Eksi bir. Eksi bir.
Evet, şu an ben de fark ettim. Dur bir hemen hemen yanı şey.
Söyleme bu arada ben yine bak bana bu kadar laf söyleyen
Adamlık.
Kurtardı şu an.
adam ben kurtardım.
Söylemeyebilirdi.
Salah'a yatardım. Önümüzdeki hafta eksi biri çaktırırdım.
Adamlık.
Şöyle inci gibi alırdı gelecek hafta.
Adamlık.
Sakalını indirirdi.
Konya Adana Demirspor diyeyim.
Güzel. Konya Adana Demirspor maçı. Sürpriz tahmin.
Konya'dan Demir sıfır.
Aha.
Oranı da söyleyeyim. Tatmin olmanız açısından.
Söyle.
üç sıfır dokuz.
Başakşehir Antalya sıfır bende. O da üç sıfır beş falan galiba.
Ee, burada Onur'un Onur'da acının tatlı tebessümü var.
Ya bunlar nasıl sürprizler arkadaşlar?
<laughs> Baş, başladılar yine.
Başladılar yine abi.
Tuğrul dönemini kapattı. Tuğrul. Rulay ama.
Allah kahretmesin. Böyle bir şey hayatımda görmedim ya.
Kural olarak.
Yemin ediyorum.
Kabul edeceksin.
Ya böyle bir şey hayatımda görmedim ya.
Edeceksin ya. Konya Adana Demir sıfır ya. Bitti ya, bu kadar basit.
<laughs> Çiçek gibi ve kesin birimiz kazanacak bak.
Öyle bir şey ya. Vicdanlara sesleniyorum. Vicdanlara.
Kesin sürpriz
Evet değil mi?
Sen ne
Kesin kazanır.
başladı.
dedin burada?
Başakşehir Antalya sıfır.
Bak ben de sürpriz oynamışım. Benim sürprizime bakın bir de.
Söyle.
Bologna Inter'i yener diyorum abi.
Tamam abi iki puan alırsın.
Helal olsun sana. Adamsın.
Hayır üç sıfır dokuz, üç sıfır beş. Senin maçından da daha düşük oranı.
Niye böyle?
Hangisi daha sürpriz söyleyin. Ne dedin?
Ee, Konya Adana Demir beraber.
<laughs> Ben Bologna'nın lig liderini yener diyorum.
<laughs> Niye böyle bir şey dedin?
Ve benim oranım daha düşük.
Deme kardeşim. <laughs>
Demek ki o kadar favori değilmiş. Bologna'da ne mahalle takımı mı? Demek ki bu kadar oran verdilerse var bir şey.
Mahalle, mahalle takım bir Inter sıfır.
<laughs> Evet.
Sonraki ne?
Ee, banko tahmin.
Juventus Atalanta bir.
West Ham United Burnley bir.
Oranları da söyleyelim.
Evet. Söyleyin.
bir elli beş mi neydi benimki? bir kırk beş mi? bir elli beş mi?
Söylesene kardeşim onu ya.
<laughs>
<laughs>
Niye söylemiyorsun abi? Önemli bir şey sonuçta.
Ba-
Aynen.
bir doksan sekiz benim.
Aradı.
Allah Allah.
Diyor ki yürek yedim diyor.
İyiymiş be.
Yüreğimizi ortaya koyduk diyor.
Güzel. Ben abi ben, ben bankodan çok çektim.
bir kırk beş.
Barcelona Mallorca maçında Barcelona oynuyorum.
Geçiyor mu şeyin?
bir otuz.
bir otuz.
Ha, tamam. Hayırlı olsun.
Dümdüz bir banko oynadım.
Hayırlı olsun. Seni geçtim. Bu arkadaş da eksi birini alır. Yolumuza bakarız.
Sen ne kaçmış?
bir kırk beş.
Gayet güzel.
Evet.
<laughs> Neydi yani bu maç?
<laughs> West Ham United Burnley bir.
Aa.
Tertemiz değil mi? Bowen var.
Efendim söyleyeyim.
<laughs> Çöp var.
Çöplerin sor sorunu anladın mı? <laughs> Elektrik sorunu.
Burnley'nin puan alacağı hafta gelmiş arkadaşlar.
Geldi.
<laughs> Şu an
sıfır sıfır.
Vallahi helal olsun. Helal olsun deriz.
şu üç cümle üst üste ve Burnley'de halkında bir sevinç yaratmış.
Çöp anladın mı?
Arkadaşlar.
<laughs>
En iyi tahminler kimdeydi?
Coşku yaratmış.
Gelecek hafta burada kimin galibiyetini kutlayacağız? Hepsini bize yazın. Haftaya Bilyoner F C'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba, ben Türkiye'nin ilk yapay zeka bahis yazarı Bahista. yüzde yetmiş dörde varan başarı oranımla bilyonerdeyim.
Bilyoner.